Son yıllarda sağlık ve güzellik alanında giderek daha fazla ilgi gören arı zehri, doğal tedavi yöntemlerinin önemli bir parçası haline geldi. Peki arı zehri nedir?
Arı zehri, arılar bizi soktuğunda o sokulan bölgede kızarma ve kaşıntıya yol açan, enflamasyona yol açan madde. Adı zehir ama kendi şifadır. Arı zehri ile ilgili en yoğun yaptığımız araştırmalar arı zehrinin ciltte kırışıklık, sarkma, yaşlanma belirtileri ve lekeler üzerine olumlu etkileriyle ilgili oldu. Özellikle 30-73 yaş aralığındaki kadınlarda yaptığımız araştırmada arı zehri içeren formüle edilmiş serumların düzenli kullanımda 4 haftada %90'ın üzerinde yaşlanma karşıtı bir etki ortaya koyduğunu tespit ettik.
Arı zehri güvenli kullanımda cildin gençleşmesine ve daha sağlıklı görünmesine yardımcı olabiliyor.
Doğal botoks diyebiliriz. Düzenli kullanıldığında hem lekeleri azaltıyor, kırışıklıkları azaltıyor, cildi daha sıkı, parlak ve genç görünmesini sağlıyor ve bu etkiyi kalıcı olarak yapıyor. Nasıl yapıyor derseniz aslında arı zehri uygulandığı bölgede minik enflamasyonlara yol açıyor. Bu enflamasyonlar vücudun tamir edici hücrelerini o bölgeye davet ediyor. Böylece o bölgede kan dolaşımı artıyor, elastin ve kolajen üretimi artıyor ve bölgenin dokusu zamanla yavaş yavaş iyileşmeye başlıyor. Dolayısıyla arı zehri içeren serum ve krem formüllerini düzenli kullananlarda botoks benzeri bir gençleşme etkisi zamanla ortaya çıkıyor. Arı zehrini tabii ki arıları alıp kendimizi sokturarak tedarik etmiyoruz. Arı zehri içeren krem, serum ya da jel formunda formülleri tercih edebiliriz. %100 doğal olması lazım kullandığımız bütün formüllerin ve dermatolojik olarak test edilmiş. Yani insanlar üzerinde ispatlanmış etkileri olan, klinik çalışmaları olan formülleri tercih edelim.
Arı zehri cilt gençleştirmenin yanı sıra iltihap, ağrı ve bazı cilt sorunlarında da etkili bir tedavi seçeneği olabilir.
Arı zehrinin ayrıca bilimsel çalışmalarda atopik dermatit, sedef, egzama üzerine etkili olduğu, kas ve eklem ağrılarını iyileştirici etkileri olduğu, aynı zamanda akne, sivilce ve yağlı ciltlerde de hem akne ve sivilcenin iyileşmesine hem bu yara izlerinin, sivilce izlerinin geçmesine yardımcı olduğu ve aynı zamanda akne ve sivilcelerin de kurumasını sağladığı tespit edilmiştir.